Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde lineer trigonometrik denklemlerin çözümünü göreceğiz. Şimdi nedir lineer trigonometrik denklem? Arkadaşlar bakın tam da burada gördüğünüz gibi şöyle bir önce alalım. Bakın a çarpı sinüs x artı b çarpı kosinüs x eşittir c. A, B, C burada birer reel sayı. Arkadaşlar bu denkleme lineer denklem deniyor. Şimdi bunların çözümünde bir gidiş yolu, bir yöntem var arkadaşlar. Yani bir kural, formül yok burada bakın. Burada bir gidiş yolu var bakın. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları çözebilmek için bu işin püf noktası şu. Arkadaşlar öncelikle bu denklemde, burada görmüş olduğunuz denklemde sin x'in ya da cos x'in katsayılarından biri 1 olmalı. Yani ya her tarafı a'ya böleceksiniz ya her tarafı b'ye böleceksiniz. Ya birinden birini 1 yapacaksın yani. Şimdi mesela bakın soruyu inceleyelim. Kosinüs x'in bakın başında 1 çarpı var görüyorsunuz. Yani burada bir katsayı yok. Bak burada bir şeye bölmeye gerek yok bakın. Zaten bir tanesini 1 vermiş. Problem yok burada. Şimdi arkadaşlar eğer burada mesela atıyorum 2 çarpı deseydi her tarafı 2'ye bölecektik gibi. Ya da her tarafı kök 3'e bölecektik gibi yani. Birinden birine böleceksin yani. Ya A'ya böleceksin her tarafı ya B'ye böleceksin. Şimdi arkadaşlar bakın. Peki tamam burası 1 hadi. Sonrası ne? Arkadaşlar sin x'in bakın başında ne var? Bir kök 3 çarpı var. Biz bunun yerine bakın buradaki kök 3'ün yerine bakın şu kök 3'ün yerine ne yapıyoruz hemen? Şunu yazıyoruz. Diyoruz ki kosinüs x artı bunu tanjant cinsinden yazmalıyım. Yani tan 60 kök 3'tür değil mi? O zaman ben buraya diyorum ki arkadaş tan 60 çarpı sinüs x eşittir kök 3 diyorum. Ne yaptım bakın? Kök 3 yerine tan 60 yazdım. Bitti mi? Hayır bitmedi. Bir de arkadaşlar ne yapacağım şimdi bakın. Tan 60 yerine de tanı da sinüs 60 bölü kosinüs 60 olarak da tanjant sin bölü kosinüstür ya. Bunu bu şekilde ayırdık. Bakın bu adımları mutlaka yapacaksınız bakın. Eşittir kök 3. Şimdi diyeceksiniz ki peki hadi bunu da yaptık. Bakın şunu yapmak yok. Ya işte sinüs 60'ın değerini biliyoruz. Yerine koyalım. Kos 60'ın değerini biliyoruz. Öyle değil bakın. Onları yerine koymayacaksınız. Değerlerini yazmayacaksınız. Şimdi burada ne yapacaksın? Burada payda eşitleyeceksin. Şimdi sen buna bölü 1 çekersen bunun paydası kos 60 zaten. Buna kosinüs 60 ile paydayı genişletirsen ne olur? Burada şöyle bir durum çıkar karşımıza. İşte nedir? Kosinüs x çarpı kosinüs 60 Artı sinüs x çarpı sinüs 60 bölü kosinüs 60 eşittir kök 3. Çok güzel. Bak buraya kadar harika. Şimdi arkadaşım kos kos sin sin olduğunda, burada artı olduğunda bu neyin formülüydü? Kosinüsün fark formülüydü. Bu x eksi 60 olacak. Doğru mu? Burası yukarı taraf. Zaten formül yani. Kosinüs 60 arkadaşlar sinüs 30'dur. Yani 1 bölü 2'dir. Bu 1 bölü 2 karşıya çarpı diye giderse eşittir kök 3 bölü 2 olur. Eşittir kök 3 bölü 2 olur arkadaşlar. Şimdi bakın. Ne dedik? Burada bir formül vardı. Toplam fark formülü. Kosinüs x eksi 60 oldu. Kos 60 zaten 1 bölü 2'dir. Bu 1 bölü 2 karşıya çarpı diye gitti. Kök 3 bölü 2 oldu. Şimdi şuradan arkadaşlar şuradan devam ettireceğiz. Kök 3 bölü 2 nedir arkadaşlar? Kosinüsün hangi değeri kök 3 bölü 2'dir? Kosinüs 30 değil mi? Dolayısıyla bakın burada bir kosinüs x eksi 60 eşittir kosinüs 30 oluştu değil mi? Ya ben burada bir ne elde ettim bakın. Kosinüs eşittir kosinüs elde ettim. Peki bunun formülü neydi? Bunu bir içine eşitleyeceğim. Yani diyeceğim ki x eksi 60 eşittir 30 artı 2k pi veya ne diyeceğim bir de x eksi 60 eşittir eksi 30 artı 2k pi diyeceğim değil mi arkadaşlar? Burada amaç neydi? X'i tek bırakmak. Yani benim çözüm kümem ne olacak arkadaşlar? Hemen şuraya aşağıya bakın yazıyorum. Çözüm kümesi eşittir. X öyle ki diyorum. X öyle ki x eşittir. Bakın bunu karşıya attığımda 90 olur. 90 artı 2k pi veya x eşittir. Bunu karşıya attığımda 30 olur. 30 artı 2k pi arkadaşlar. Burada neyi belirteceğiz? K'nın bir tam sayı olduğunu belirtip arkadaşlar kümeyi kapatıyoruz. Bu bizim çözüm kümemiz olmuş oluyor arkadaşlar. İşte K'ya tam sayı değerleri verdikçe buradan kökler gelecektir. Şimdi eğer bunu da anladıysak diğer sorumuza bakalım. Şimdi arkadaşlar yine bir lineer denklem. Şimdi burada tabii cos x'i önce karşı tarafa bir atalım. Şunu bir yazalım bakın. Sinüs x eksi kök 3 çarpı kosinüs x eşittir 1. Şimdi arkadaşlar adım adım ne yapıyorduk? Bakın önce şunu kontrol ediyorsun. Sinüs ya da kosinüsten birinden birinin katsayısı 1 mi? Evet bakın burada sinüsünki 1. Problem yok. O zaman hemen diğerine yani kök 3'e, şu kök 3'ü ne yapacağız hemen? Tanjant türünden yazacağız. Yani diyeceğiz ki işte Sinüs x eksi kök 3 tan 60 olduğu için yine yazalım. Tan 60 çarpı kosinüs x eşittir 1. Şimdi tan 60 yerine de arkadaşlar sin bölü kos yazacağız demiştik. Yani sinüs x eksi sinüs 60 bölü kosinüs 60 çarpı kosinüs x eşittir 1. Şimdi arkadaşlar burada payda eşitleyeceğiz. Şuradan devam edelim. Yukarıdan devam edelim. Buradan ne gelir? İşte sinüs x çarpı kosinüs 60 eksi sinüs 60 çarpı kosinüs x bölü ortak payda kosinüs 60 kosinüs 60 eşittir 1 arkadaşlar. Şimdi yukarıya bakıyorum. Yukarı ne? Yukarı sinüsün ne formülü arkadaşlar? Fark formülü. Yani sinüs x eksi 60. Burası da kosinüs 60'tı arkadaşlar. Kök 3 bölü 2 olduğu için ve şöyle diyelim. Direkt çarpın, direkt çarpın. Diyelim ki tamam kosinüs 60 diyelim. Yazmayalım hadi. Şimdi arkadaşlar kosinüs 60 demek zaten sinüs 30 demek. Demek ki ben bunu şunu yazabilirim. Sinüs x eksi 60 eşittir sinüs 30. Şimdi arkadaşlar bakın sinüs eşittir sinüs elde ettim. Ne olacak şimdi? Buradan sonrası işte içini içine eşitleyeceğiz. X eksi 60 eşittir 30 artı 2k pi veya x eksi 60 eşittir. Bunu 180'den çıkartıyorduk. Kuraldan geliyordu. 180'den 30 çıkartırsak 150 artı 2k pi olacak arkadaşlar. Biz burada k'nın bir tam sayı olduğunu daha önceden belirtmiştik. Şimdi biz bunu x'i tek bırakalım önce. X eşittir 90 artı 2k pi veya x eşittir 210 derece artı 2k pi arkadaşlar. Bize burada bakın neyi soruyor? İşte bu x'in alacağı ama şu aralıktaki 0-2 pi aralığındaki değerini soruyor arkadaşlar. Şimdi biz burada k'ya mesela 0 verirsek x ne olur buradan? X 90 olur. Yani pi bölü 2 olur arkadaşlar. Şimdi burada k'ya burada 0 verirsek x ne olur arkadaşlar? 210 olur. 210'u da radyan cinsinden yazacak olursak bunu arkadaşlar 30 derece çarpı 7 diye parçalayabiliriz. 30 derece yerine de pi bölü 6 değil mi? 30 olur. 180 bölü 6 30. Yani pi bölü 6 çarpı 7, yani 7 pi bölü 6. O halde benim çözüm kümem bu aralıktaki tabii ama bu aralıktaki çözüm kümem ne olacak? Pi bölü 2 ile pi bölü 2 ile 7 pi bölü 6 olacak arkadaşlar.
Bu da nerede var? Pi bölü 2, 7 pi bölü 6. Bu da Denizli seçeneğinde var arkadaşlar. Bu sorumuzu da bu şekilde geçiyoruz. Şimdi bir bilgi arkadaşlar. Bir bilgi. A ve B birer reel sayı olmak üzere. Mesela bir büyük A ifadesi eşittir. A çarpı sinüs x artı B çarpı cos x şeklinde bir ifadeyle karşılaşırsanız ve bunun A'nın, şu büyük A'nın en büyük değerini soruyorsa ya da en küçük değerini soruyorsa arkadaşlar en büyük değeri kök içinde bakın buradaki A ve B'nin kareleri toplamıdır. A kare artı B karedir. En küçük değeri de yine kök içinde A kare artı B karenin başına eksi koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu da bunun en küçük değeri olmuş oluyor arkadaşlar. Başına eksi gelirse. Şimdi mesela buradaki örneği bir inceleyelim ilk önce. A eşittir 3 çarpı sin x artı 4 çarpı cos x olduğuna göre A şıkkında en büyük değerini, B şıkkında en küçük değerini sormuş. Arkadaşlar en büyük değeri bakın şu baştaki katsayıların kök içerisinde kareleri toplamıdır. Yani 3'ün karesi artı 4'ün karesi ne yapar? 25 yapar. 5 diye çıkar. O halde en küçük değeri de eksi 3'ün karesi artı 4'ün karesi olacağı için bu da arkadaşlar yine 5 diye çıkar ama başında eksi var. Bu da eksi 5 olur arkadaşlar. Bunu da bu şekilde yapmış olalım. Şimdi arkadaşlar geldik son iki örneğimize. X dar açı olmak üzere A eşittir 3 çarpı sinüs x artı 4 çarpı kosinüs x eksi 1 ifadesini alabileceği en büyük değer en küçük değerden kaç fazladır? Şimdi değerli arkadaşlar bakın olayın şurasına odaklanalım ilk önce. Parça parça bakın bakalım olaya. Şimdi bir A sayısı var. Evet, ben bu A'nın en büyük değerini ya da en küçük değerini bulacağım. Fakat bu A'nın içindeki bir parça bakın en büyük, burası mesela en büyük kaç olabilir? İşte kök 3'ün karesi artı 4'ün karesinden 5 olabilir. Ya buranın alabileceği en büyük değer 5 iken en küçük değer eksi 5 arkadaşlar. O zaman ben bu ifadenin alabileceği en büyük değeri bulurken en büyük değer, şuraya yazıyorum bakın. En büyük değer kaç olacak? 5'i kullanırım değil mi? 5 eksi 1 en büyük 4 olur. Peki en küçük değer ne olur? En küçük değer burada da arkadaşlar eksi 5'i kullanırım. Eksi 5 eksi 1'den eksi 6 olur. En büyük değer en küçük değerden kaç fazladır dediğimde de bunları çıkartacağız. Eksi eksi artı yapacak arkadaşlar. Ne olacak? Buradan 10 olarak bulmuş olacağız. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bakın buradaki soru çok güzel bir soru.
Bir tane A vermiş 3 çarpı sinüs x artı 4 çarpı kosinüs x. B vermiş 3 çarpı sin alfa artı 4 çarpı cos theta olduğuna göre A artı B toplamının en büyük değeri kaçtır? Arkadaşlar hemen ilk bakışta bakın şöyle geliyor. Tamam işte bunun en büyük değeri 3, 4, 5, 5. Bu da 3, 4, 5, 5. 5 artı 5, 10 değil mi? Ama değil. Bakın burada ince bir ayrıntı var. Nedir? Arkadaşım burası eyvallah. 3 sin x artı 4 cos x'in alabileceği en büyük değer, yani A'nın alabileceği en büyük değer kök 3'ün karesi artı 4'ün karesi. Doğru. Buradan 5. Fakat diğeri için aynı şeyi söyleyemeyeceğiz. Neden? B'nin en büyük değerini bulurken arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim. Eğer burada bakın açıların aynı olması gerekiyor. Eğer alfa alfa olsaydı ya da teta teta olsaydı evet bu da aynı şekilde aynı kuraldan dolayı bu da 5 olacaktı. Ama biri alfa biri teta. Yani mesela şöyle yani 3 çarpı sin alfa artı 4 çarpı cos teta. Ben bunun en büyük değerini arıyorsam buranın en büyük değerini arkadaşım sinüsün alabileceği en büyük değer zaten 1. Alfayı 1 seçmemi burada bağlayan herhangi bir unsur var mı? Yok. Teta'yı da cos teta'yı da 1 olacak şekilde seçerim. Cos theta da 1 olur en büyük. O halde burası 3 artı 4'ten yani şöyle söyleyeyim 3 çarpı 1 artı 4 çarpı 1'e dönüşür. Buradan 7 olur. Bu neydi? B'nin maksimum değeriydi arkadaşlar. B'nin maksimum değeri 7. A'nın maksimum değeri 5. A artı B toplamının en büyük değeri o halde kaç oluyor? 5 ile 7'yi toplayacağız. 7 artı 5 12 olacak arkadaşlar. Cevabımızı 12 olarak bulmuş olacağız. Sevgili dostlar, umarım faydalı olmuştur. Bu videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma arkadaşlar abone olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmuyorsunuz. Bizi izlemeye devam edin. İyi günler diliyorum.